Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kaç senedir Müslümansın abi?
Abi iki bin on birden beri.
iki bin on birden beri. Yani sekiz senedir Müslümansın abi.
Elhamdülillah.
Peki bu Müslüman olmadan önce, e, hak, hakiki dini öğrenmeden önce hangi merhalelerdeydin? Hangi bir cemaate müntesip miydin? Yoksa direkt bu toplumdan bir birey cahiliye hayatından direkt çıkıp bu dini namaz kılmayan, hiç namaz kılmayan biri miydin? Ki ben öyle hatırlamıyorum. Mesela sizler hep namaz kılıyordunuz değil mi?
Aile yapısı olarak evet.
Aile yapısında vardı. Yani hatta böyle ecrini almak için farklı farklı camilere gidiyordunuz.
Örfi bir ibadet şeklimiz vardı.
Değil mi?
Evet abi.
Bayramda. Tabii. Ecrini almak için böyle farklı farklı camilere giderlerdi. Ee, bir ara sanki mealcilik merhalesi de geçti değil mi sizden, üzerinizden?
Çok kısa bir dönem.
Kısa şeyler var kardeşler. Tevhidi söylemlerin olduğu tehlikeli mealciler vardır. Yani şimdi bir mealci var apaçık. İşte şey gibi. Can, Caner Tıslaman gibi. Tıslaman mıydı? Taslaman mıydı? Taslaman gibi. Ondan sonra şey gibi. Mustafa İslamoğlu gibi mesela. Bunlar apaçık belli yani. Bir de Menar tefsirinin sahibi, ismini unuttum. Velhasıl Menar tefsirinin sahibi mesela çok tehlikeli mealcilerdendir. Yani tahkiki bir ilmi olmayan onlara meyledebilir. Çünkü bazı hadisleri çok güzel alıyor, bazı hadisleri e, yok ediyor, imha ediyor. Bir de Celalettin Vatandaş, Reşit Rıza ve Celalettin Vatandaş, bunlar çok tehlikeli mealcilerdir. Bir tane daha vardır. Eski internette bayağı videoları vardır. Ee, Ercüment Özkan. Çok tehlikeli mealcilerdendir. Yeni iman eden bir insanın bunlara meyletme şeyi çok daha basittir yani. Allah muhafaza. Evet abi, şimdi seni dinleyelim inşallah. Ee, nasıl bir merhaleden geldin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bizleri bu cahiliye toplumundan arındırıp bizlere hidayeti nasip eden Allah Azze ve Celle hamdolsun. Ve burada insanlara örnek olarak dini tebliğ eden, burada başına gelenlere sabreden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine salat selam olsun inşallah. Ee, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi her insan normalde doğduğunda dünyaya geldiği zaman İslam fıtratı üzere doğar. Lakin kendi kavminde, kendi yaşadığı toplulukta annesi, babası ya da kavmi tarafından ya Yahudileşir ya müşrikleşir dediği gibi biz de kendi anne ve babamızın, toplumumuzun yaşadığı din üzere bir hayat sürmeye başlamıştık. Şimdi benim kendi fıtri yapım gereği duygusal bir yapım vardır. Allah'a yönelmeye çalışan, işte namaz kılmak için bir mücadele eden. Az önce dediğiniz gibi mesela biz abimle beraber işte dedik ki sabah namazına başlayalım. Camilere giderdik. Hatta camiye gittiğimizde bizi hırsız zannettiler. Şimdi camideki amcalar altmış altmış beş yaşındaki insanlar olduğu için şöyle arkalarına bakıp bakıyorlardı. Oğlum ne işiniz var? Namaz kılmaya geldik deyince şaşırdılar.
Yani çünkü niye? Bizim daha bir zamanımız vardı. Şimdi toplumun örfünde işte namaz kılmanın altmışlı yıllardan sonra, elliliden sonra düşüncesi. Biz de tabii biz camiye gitmeye gelmeye başladık. Sonra ben de İsmailağa Camisi'ne gidip oradan Kur'an dersleri almaya başladım. Orada bir abimizin biri vardı. Allah inşallah hidayet etsin. Çünkü onun benim üzerimde bu noktada hakkı vardır. Yani Kur'an'ı öğretme noktasında, Kur'an'ın talimi noktasında. Tabii biz bu merhaleleri okumaya başlayınca benim hayatımda şu ayet çok e, bayağı bir kendi tebliğ döneminde örnek olarak kullandığım ayetlerden bir tanesi. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın müşrikler olan kıssasında işte aya baktığında bu mudur sizin Rabbiniz dediğinde ya da güneşe baktığında bu mudur sizin Rabbiniz dediğinde ben de İsmailağa Camii'ne gittiğimde onların kendi şirklerinde yani benim Rabbim sizlerin ona ortak koştuğuna münezzehtir diyerekten onların şirklerine beri olmaya başladım. Yani Allah Azze ve Celle'den hayrı ve şerri Allah Azze ve Celle'den değil insanlara nispet edip ya da insanların yardımına yetişmesi noktasında işte Allah'tan yardım istemek değil, sadece kendi evliya dedikleri, zat dedikleri insanlardan yardım bekleyerek Allah'ın dinine girip onların sadece dini onların tekeline sunduklarını gördük. Tabi daha sonra bu hayat böyle devam etmeye başlayınca bir abimizin biri geldi. Abi dedi, o zaman Dursun Eli Erzincanlı'nın ezgilerini çok dinlerdim dükkanda. Abi dedi maşallah hani dedi böyle İslami bir yaklaşımın, İslami bir yapım var, muhafazakar bir yapım var. La ilahe illallah'ın dedi manasını biliyor musun abi dedi. Dedim Allah'tan başka ilah yoktur. İşte peygamber onun Resulüdür dedim. Peki dedi Allah'tan başka ilah yokturun manası nedir abi dedi. Ben orada durdum. Abi bilmiyorum dedim. Bir araştırmam lazım. O dönemde Allah Azze ve Celle tevhid tohumunu benim kalbime yerleştirdi. Yani benim araştırma, İslam'a ve tevhide meyletme dönemi orada başladı. Tabi bir kitap vardı, yazarını unuttum. Nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz diye bir kitap vardı. Allah veren Mehmet Alagaş'ın bir kitabıydı. Allah Resulü Hacı abim vermiş onu bana. Da bu kitabı oku.
O, o kitap bende de çok büyük bir etki yapmıştı. Alnımdaki ışık.
Alnımdaki ışık. Ondan sonra nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz diye. Sonra ben Yeşilyurt'ta bu menzilcilerin kendi bulunduğu işte ilk veli dedikleri kendi elemanlarının işte e, tabirse vekil tayin ettiği bir kişi vardı. Ben oraya girdiğimde orada bir görevli vardı. Elimdeki kitabı fark edince dedi ki abi sen de nasıl bir kitap okuyorsun? Ya dedi, böyle bir kitap mıdır? Allah birdir dedi. Hani sen nasıl bir Allah'a inanıyorsun derken de böyle kitaplar okuma sakın dedi, yolunu sapıtırsın diye. Dedim abi evet Allah birdir ama insanların Allah'a karşı yaklaşımı, Allah'ı tanıyışı çok farklı. Yani birinin inancına göre sadece Mekkeli müşrikler gibi Allah yeri ve göğü yarattı, kendi arşına, hükümdanlığına kurdu. İnsanların hiçbir hayatına karışmıyor. Ama benim tanımaya başladığım Allah işte yaşantımın adım attığımda, lavaboya girdiğimde, evliliğimde, ticaretimde benim hayatıma hükmeden bir Allah ile tanıştım ben.
Sonra dedi ki sen dedi tam yerine geldin. Senin aradığın yer burası dedi. Dedim niye abi? Dedi vekil dedi burada, seni de vekille tanıştıracağım dedi. Biz içeri girdik. Vekille tanıştım. Tabi içeride küfrün bayrağı, içeride küfrün simgeleri, hocada İslam şiarı namına hiçbir şey yok. Tabi ben direkt normalde Mahmutçuların dediğimiz İsmailağa Camisi'nde biraz yetiştiğim için orada kaldığımdan biz dini sadece cübbe, sarık, şalvar, sakaldan ibaret bilip dedim hocam hani sizde hiçbir İslam şiarı yok. Yani bunlarla beraber nasıl tevhidi, nasıl İslam'ı anlatacaksınız? Dedi ki ben sana dedi bak hiç kimseyle birebir görüşmem. Oturdum. Elini elime verdi. Sonra belli bir süre durduktan sonra dedi ki şeyh dedi buraya gelecek. Sakın dedi gözünü açma. Alnından girip dedi kalbine girecek. Şimdi bir bardak misali verdi. Bu bardak boşalmadan bardağı temizleyemeyiz biz. Sonra bardağı dedi boşaltacağız. Bardağı temizleyeceğiz. Yani ondan ben tövbe alacağım. Elimi tuttu. Böyle bir acayip farklı tuhaf sesler çıkarmaya başladı. Hocam ne oluyor dedim. Ben şimdi hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığım için tuhaf karşıladım. Dedi şeyh dedi geldi. Dedi şeyh burada dedi. Onu da rahatsız etme.
Hıçkırıyor gibi yapmış.
Tabi tabi böyle bir şekilden şekile girdi. Ben de tabi ilk defa böyle bir şeyle karşılaşınca tabi dinlemeye başladım. Dedi abi dedi şimdi bir silsile vereceğim sana dedi. Bunu dedi işte akşama kadar bu fotoğrafa bakacaksın. Şeyh dedi senin gece rüyana girecek. Sana dedi inşallah dedi sana yol olacak diye böyle bir şeyde bulundu. Sonra tabi ben oradan çıktım. Tevhid bir kenarda kaldı. Yani o tohum girdi artık beni rahatsız etmeye başladı. Yani ben nasıl bir Allah'a inanıyorum ki Allah Azze ve Celle benim hayatımın neresine müdahil? Bunu araştırmaya başlayınca elhamdülillah tevhidle tanıştık. Benim hayatıma karışan, kanunlarıma karışan, rızkıma karışan, benim hayatımda yardımında ona döneceğim, bütün ibadetlerimde sadece ona kul olacağım bir Allah'a tanıştım. Ama bütün cemaatlerde olan bir haslet, bütün peygamberlerin ortak daveti olan metoda aykırı bir metotla ilerliyorlardı. Şimdi mesela Allah Azze ve Celle Enbiya suresinde diyor ya Allah Azze ve Celle وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا نُوحِي اِلَيْهِ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. İşte biz hiçbir peygamber yoktur ki ey Muhammed senden önce göndermiş olmayalım ki muhakkak ki ona sadece Allah'a ibadet etmeyi biz emrettik ve sadece ona kul olun dedik. Şimdi biz evet ibadet ediyoruz ama ibadetlerimizi sadece Allah'a birlemiyoruz. İbadet ediyoruz, ibadetle beraber başka varlıkları Allah'a denk tutuyoruz. Bunun farkına varmaya başladık elhamdülillah. Elhamdülillah Allah Azze ve Celle İzmir gibi bir yerde bizleri bir tevhid cemaati oluşumunda, tevhidi bir bireyler olarak Allah'ın dinine inşallah yardımcılar kıldı. Rabbim inşallah e, bu hidayet nimetinin farkına varıp bu hidayeti insanlara ulaştıran insanlardan eylesin bizleri. Çünkü biz bir bataklık içerisindeyken bir Müslüman abimizin birisi bize tevhidi getirdi ve biz şirk bataklığından kurtulduk. Ve bizler de bu nimetin gereği bunu şükredebilmek için, Allah'a sunabilmek için bizler de inşallah kendi adıma ve kendi kardeşlerim inşallah da umuyorum öyledir.
Bu davada insanları cehenneme gitmemeleri için kendilerinde olan güzelliği insanlara aktarmakla mükellefiz. Rabbim inşallah bizlere burada da yardım etsin.
Amin. Allah razı olsun. Var mı ekleyeceğin başka bir şey? Aklına gelen gelmeyen?
Allah razı olsun. Şunu insanlara söylemek istiyorum. Gerek tevhidi cemaatlere, gerekse bütün toplumdaki insanlara. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daveti bittiğinde veda hutbesini hazırladığında veda hutbesinde insan dedi ki ey insanlar, size iki şey bırakıyorum. Biri Kur'an, biri sünnet. Bir rivayette işte Kur'an, sünnet, Ehl-i Beyt diye de geçer ama biz en sahihini aldığımızda Kur'an ve sünnettir. Yani biz bugün kendi tebliğ ettiğimiz insanlara Allah'ın dinini götürdüğümüz zaman insanlar biz hocamıza söyleyelim diyorlar. Biz abimize söyleyelim diyorlar. Allah için bunu abilerinize, hocalarınıza kıyamet günü size faydası olmayacak olan insanlara değil, bizler kesinlikle ahiretimizi bir hocanın, bir cemaatin ya da bir şeyhin tekeline bırakmamalıyız. Çünkü kurtuluş ancak Kur'an ve sünnete tabi olmakla mümkündür.
Elhamdülillah. Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun abi.
Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Bu katılımı yapan ve bu uğurda emeği geçen kardeşlerimden de Allah razı olsun inşallah. Allah e, davetlerini bereketli, mübarek kılsın inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Evet.
Hocam bir sorum var. Normalde cahiliye döneminde hiçbir cemaate gitmeyen, babadan kalma, anneden kalma bir ibadet tarzıyla Allah'a ibadet eden, kendi halinde işinden evine gelen, sosyal bir hayatı olan, az veya çok çalışan toplumda abilerimiz, kardeşlerimiz, akrabalarımız var. Bu dava hak olmasına rağmen, Allah'tan ve Resulünden geldiğinde şüphe olmamasına rağmen, Allah'ın kitabı aramızda olmasına rağmen, bizim akrabalarımıza tebliğ ulaştırdığımız zaman hiçbir, yani eski bir cemaat, el menzil veya başka bir cemaate de gitmeyen e, bu akrabalarımız e, bu hakikatlere biraz mesafeli veya merak etmemeleri ve bu konuyu araştırıp da kendilerine bir pay çıkarmamaları. Bu konuda bir tavsiye, bir şey yapalım.
Şimdi aslında güzel değindin. Bak ben mesela İrfan abi görüyorum. İrfan abi geliyor, cuma namazına geliyor. Mesela Allah alem bayram namazlarında da gördüm. Genel derste hatırlamıyorum. Bir iki defa belki, değil mi? İrfan abi geliyor. İrfan abi gibi bir insan mesela. Şunu araştırması lazım. Ben buraya geliyorum, gidiyorum, bu adamlar bir şey söylüyor. Bir ölçü tartı yapayım yani ben bir safımı belli edeyim. Değil mi? Demesi lazım yani. Bilmiyorum diyor mu da size diyor mu bilmiyorum da. Yani ee, şöyle bir dartacak. Bu adamlar şöyle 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 söylüyor. Ama benim bir safım yok. Safımı belli etmem lazım. Şimdi Niyazi ile Fehmi safı belli değil mi? İtiraz var mı? İtiraz ediyor mu abi size hiç? Hiç itiraz ediyor gibi durmuyor normalde. Değil mi? İtiraz etmiyoruz değil mi? E vallahi bizim gördüğümüzde Allah kalpleri en iyi bilendir. Güzel bir abisin. Şeker bir abisin. Bir de safını belli etsen, yani Allah muhafaza. Çünkü saf belirginliği çok önemlidir.
Şu ortamda ne gibi bir negatifsiz bir durum var ki hiç hiçbir şekilde. Yani bazen insanın kardeşler aşireti, ailesi anlam veremediği halde engel oluyor insana. Ya belki abiye sorsan, abi neden hani adımını atıp tamam ben buradayım diyemiyorsun? Belki anlam veremeyecek neden olduğuna. Hani sebepler, bir sorun, problem var ama ismini koyamıyor belki. Hani belki irdelesen diyecek ya şimdi bizim baba belki bir şey diyecek. Öbür abi kardeş belki bir şey diyecek. E burada hanım var. Hanımı nasıl bu yola çekeceğim? Çocuklar bu yaşa gelmiş, çocuklar ne olacak? İşte onun askerliği var, bu imtihan. Şunun okulu var, bu ne olacak? Belki bir sürü film geçiyor kafasından. Ama vallahi billahi bunların hepsi şeytanın vesvesesi. Şeytan insana Allah'ı inkar et demez. Direkt demez Allah'ı inkar et. Bazen helal olan, bazen mübah olan yollarla şeytan insanı Allah'ın yolundan saptırır. İşte zaten insanların genelde imana meyletme işi yaşamış olduğu örfü adetlerinden, akraba olan, akraba olan meselelerinden gidip gelmeleri, onların gidip gelmeleri. Düşünün yani İrfan abi bugün dedi ki ben bu saftayım. Allah bile ki bugün İrfan abi parmak üstünde tutan insanlar ya sana ne oldu, sen de onlara mı uydun? Sana da mı ilaç verdiler demeye başlayacaklar yani. Çünkü bu ben babamın en akıllı oğluydum. Yani bugün babama sorsan <laughs> kendime de hakaret etmek istemiyorum ama en gerizekalı oğluyum yani. Yani babam beni aileyi çekip çevirecek bir evlat olarak böyle parmakla gösteriyordu beni. Ya bugün bana diyor ki sen benim hayallerimi yıktın diyor mesela. Sen diyor aklından zorun mu var gibi. Hani ilk zamanlar, şu an öyle bir şey yok da. Şu an kendisi de iman ettiğini söylüyor ama şey yok. İcraat yok. Bir gün dedim ki bak baba dedim, evladın olarak sana diyorum ki oy kullanma sakın. Bak sen bunu kullanmayacaksın. Gene aynı hal üzerindesin ama bu fiili yapma. Allah sana hani bir tane Yahudi'ye diyor ki Allah Resulü iman et. Yahudi diyor ki içimden gelmiyor. Sen diyor iman et. İçimden gelmiyor diyor. Sen et diyor iman. Bir beni kabul et. Allah sana yardım edecektir. Dedi tamam kullanmıyorum dedi. Allah alem referandumdu. Gittim yanına o esnada böyle bir karabalık, kalabalık bir e, halk toplanmış. Malum biliyorsunuz.
Dedim baba dedim şu gördüğün insanların hepsi var ya, haşr günü dedim cehenneme doğru gidecekler dedim. Allah'ı ve meleklerini şahit tutarak söylüyorum. Buna iman ederek söylüyorum ki hepsi cehenneme gidecek. Eğer bu hal üzere ölürlerse. Bu hal üzere ölürlerse. O da dedi ki he oğlum dedi ya ben gittim dedi ne kadar kalabalıktı dedi. Yani kullanmıyorum dedi bana ama ben bunu söyledikten sonra ben gittim dili sürçtü yani. Gitmiş yani kullanmış. Allah hidayet etsin. Gerçekten de çok değerli bu dine girmeyen, bu dinden yoksun yaşayan çok değerli insanlar var. Çok değerli. İslam olduğu zaman İslam'a çok fayda ahlakıyla. Yani şu adam İslam olsun otursun yeter ona. Şöyle otursun örnektir. Yani İrfan abi oturuşuyla örnektir. Öbür abi ikram edişiyle örnektir. İslam'da her şey, yapılan her güzel fiil örnektir. İnşallah İrfan abi de öbür abi de ismi neydi? Adnan abi de e, saflarını belli etmiş bir şekilde hiçbir kimsenin kınamasından korkmadan, hiçbir aile bağının bozulacağı düşüncesiyle, ailem ne olur, babam ne der, öbür akrabam ne der, kahveye gittiğim dostum ne der, işte kahveyi terk edeceğim, ticaretimde ne olur gibi vesveselere kapılmadan aramızda fark nedir? Aramızda fark nedir Fehmi abi? İman edecek, aynı hayatını yaşayacak. Öyle değil mi?
Yani bir fark yok.
Bir fark yok.
Ya abim kahveye gitmez. Aa, yani Allah senin iyi olman, kahveye gitmemen, sigara içmemen, oruç tutman, namaz kılman yeterli olmadığını bildiriyor. Ve eğer sen o iman olayını, o Allah'ı tevhid edip hiçbir şey ona ortak koşmadan hayatını ona göre yaşamamanda yaşamayacaksan ebedi bir cehennem var. Hüsran var.
Allah muhafaza.
Yani bunun farkına vardılarsa, varacaklarsa eğer varsınlar ve bir an önce ne yapabilirim diye bunun mücadelesini yapsınlar.
İnşallah.
Yani herkes.
Yani bugün bugün bakın Ebu Talip, peygamberin amcası Ebu Talip gibi bu dine hizmet etmemiştir. Bak ben etmemişimdir. Buradaki bütün herkesin amelini toplasan Ebu Talip gibi peygambere yardımcı olmamıştır. Ama ne üzere gitti? Şirk üzere, küfür üzere. Dedi ki ey yeğenim, ben senin söylediğinin hak olduğunu biliyorum. Bak bunu söyledi. Hak olduğunu biliyorum. Ben yüz tane bu kelimeyi söylerim. Lakin ben öldükten sonra kavmim bana demesin İbrahim'in dinini terk etti, atalarının dinini terk etti. Ve peygamber Allah beni kınamadıkça senin hakkında şefaatçi olacağım dedi. Allah Azze ve Celle ayet indirdi. Akrabaları dahi olsa peygamberlere ve müminlere yaraşmaz ki onlar müşrik olarak, kafir olarak öldükten sonra onlar için istiğfar etmek. Onlar için Allah seni affetsin demek.
Allah şirki bu kadar nehyediyor. İbn Abbas diyor ki eğer Allah bir kişiye rahmet etseydi, şirk koşan birine rahmet etseydi, Nuh Aleyhisselam döneminde bir kadın vardı. Tufan çıktığında diyor bebeğini aldı kucağına. Bir evin damına çıktı. Su yükselince oradan indi diyor, bir tepeye çıktı. Tepeye gelince diyor bir dağa çıktı. En son su dağa ulaşınca çocuğu elleriyle kaldırdı. Su diyor onu çocuğuyla beraber yuttu. Allah diyor eğer şirk ehlinden birini affetseydi o kadını affederdi. Çocuğa olan merhametinden dolayı. Ama diyor Allah onu dahil affetmedi. Şirk üzere gitti. Onun için biz bugün yaptığımız amellere güvenerek ya benim insanlara zararım yok, ben kimsenin tavuğuna kış demiyorum, İşte kalptir, niyet burası önemlidir falan. Kardeşler, peygamberlerden daha iyi niyetli, Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan daha temiz kalpli bir beşer yoktur. Ama Ayşe radıyallahu anh diyor ki sabahlara kadar diyor ayakları şişerdi diyor namaz kılmakta. Gece namazı kılardı. Yani bu kadar ibadet yapıyordu. Allah'a gizliden ve açıktan şirk koşmaktan Allah'a sığınıyordu. Peygamberler şirk koşar mı? Mümkün değil. Ama dualarında bu vardı. Onun için saflar belli olmadıkça kişi kul katında şahitler edinecek. Adamın biri geçti dedi ki cenazesi geçerken bu adam iyi biridir dendiğinde vacip oldu dedi Allah Resulü. Yani bu adam biliniyor, tanınıyor, şahit etmiş, şahitlik etmişler buna. Vacip oldu. Bir daha bir adam geçerken bu adam kötü biriydi, vacip oldu dedi. Çünkü bu adamın hali belliydi. Onun kötü olması vacip oldu. Demek ki kötü biriydi. E şimdi bu adam şirk ehli, namazı kılınmaz, kılamayız. İyi bir insan olabilir. Senden benden daha güzel amel yapmış olabilir ama işte la ikrahe fi'd-din kad tebeyyene rüştü minel gayy. Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah. Tağutu reddetmezse, la derken neyi neye hayır diyor? İlahe derken neyi reddediyor? Bunu bilmiyorsa illallah demesi ona hiçbir fayda vermeyecek. Allah Azze ve Celle kendi ailemizi de sizlerin ailesini de inşallah Allah hidayet eder ve iman üzere onların canlarını alır. Allahümme amin.